AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Ziraat Odası Başkanı İbrahim Hacıoğulları'nı ziyaret ederek yeni görevinde başarılar diledi.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, Elazığ Ziraat Odası Başkanı İbrahim Hacıoğulları'nı ziyaret etti.
Vekilimiz Zülfü Demirbağ'ın bizi ziyaretinden dolayı şahsım ve yönetim kurulu adına kendine teşekkür ediyorum. Hoş geldin Sayın Vekilim.
Elazığ Ziraat Odası'nın geçtiğimiz hafta gerçekleşen olağanüstü kongresinde İbrahim Hacıoğulları başkanlığa seçilmiş ve mazbatasını alarak görevine başlamıştı. Milletvekili Demirbağ, Hacıoğulları'na hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Demirbağ, Ziraat Odası Başkanı Hacıoğulları'nı tebrik etti.
Bugün de İbrahim Hacıoğulları kardeşimizi tekrar göreve gelmesinden dolayı ziyaret edelim dedik. Hayırlı olsun diyoruz kendisine. Tabii daha önce de uzun yıllar bu görevi yürüttü. Bir süre bir ara verdi. Mücbir sebeplerle. Şimdi tekrar bu göreve seçilmesinden dolayı memnuniyetimi ifade ediyorum. İnşallah daha önce de olduğu gibi Elazığ'ımıza güzel hizmetleri olacak. Kendisine muvaffakiyetler diliyorum. Allah yardımcısı olsun.
Daha sonra Demirbağ ve Hacıoğulları istişarelerde bulundu.